Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans'a saldırılar yapacağız arkadaşlar. Bir sürü bir sürü bir sürü saldırı yapacağız. Bu kez ilk şu savaşını yapacağım. Bir kere buna saldırmıştım. Bir kere çok kolay bir köye saldıracağım. Saldır. Tamam. Saldır diyorum. Şimdi bunu ben yenerim. Bak yanlış yerden hesaplamışım. Yanlış. Ben de alayım ben bir. Ben de alayım. Al, al. Allah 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 yapın şurada. Buradan Allah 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 yapın. Şöyle arkadaşlar. Allah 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 Allah. Biz bunu alırız. Şuna geçelim herhalde, onu patlattıktan sonra herhalde. Ona geçip yeneceğiz. Kardeşim %50 olduk ya. O şeyi aldıktan sonra biz alırız. O gördü, tamam, şimdi bitti galiba. Yok, bitmedi. Onlar ona koşuyor. Yay. Allah, bizim devimiz var lan. Siz kime alıyorsunuz? Aa. Ona şeye yerine gidin lan. Topçuya gidin, topçuya ha. Topçuya gidin. Topçuya. Böyle topçuya. Şu 66 binimiz de kadar arkadaşlar bana göre. Ve 66 bin kazanma bonusumu da aldım. Savaş haritası diyorum. Bonusumu buradan. 66 bin bonusum nerede? Herhalde o geldi oraya. De mümkün değil ki. Nerede 66 bin bonusum benim? Neyse.
Biraz da zor da 90. Bu bayağı zormuş ama. Yenerdik, onu alırdık. İlk önce şu topçu alırdık. Sonra bunu, sonra bunu. Veya bunu. Yok, bunlar böyle dolaşırdı. Bunu, bunu, sonra bunu. Sonra bunu, sonra bunu, sonra bunu alırlardı. Şimdi sonra da barbarları sal. Aslında şunu bitirdik mi barbarları direkt şey yapabiliriz işte. De artık gitti yani. Gidelim şey. Neyse eve dönelim de 4 dakikada bitireyim. Ne yapsak şunu bir farmlayayım. Arkadaşlar bu arada bayağı bir geliştim. Öyle ne yapsam? Şunu şuraya alayım, şunu şuraya koyayım. Şunu şöyle yapayım. Şunu şöyle yapayım. Tamam. Şimdi mesela ne yaptım ben? Dün şunu geliştirdim de 595 bin yaptım. Bunu bu geceyi tekrardan yükselteceğim. 100 bin daha artacak. 695 bin. Bak. İkisini yükselteceğim arkadaşlar. İkisinden biri de olabilir. İkisi de aynı seviye. Şu 9, bu 6, bu onlar mı yapıyor? 6, 12, bunlar da 15 yapıyor. Evet. Evet, doğru hesaplamışım. Bakalım ben kaçıncıyım. Oo, 70. Acaba Türk 50. oyuncu kim Türk? 150. oyuncu. Hepsi vardır. Var hepsi. Hepsini bitirmiş mi? Yok bak, itfaiyeci var. Polis 200 oo. Daha 2000 büyü şey yapacak. Neyse bir de 100.'ye bakalım. Yarıdakine bakalım. 100. Neredesin 100. Arkadaşlar şöyle var. İlk 50 var. İlk 3 var. İlk 50 var. Sonra ilk 100 var. Sonra ilk 200 var. Ya bunun profiline bakın. Hepsi vardır herhalde. Dünya 100'üncüsü mesela. Yani.
En iyi Ocak 2016 sezonu efsane turnuvası önceki, evet, hepsinde aynı neredeyse. Efsane kupaları 90. Böyle mi diyeyim? Bu hile, adam hileci. Galiba efsane kupaları ne demek artık. Yok, o değilmiş, tamam. Neyse, hile değil. Oh, adam iyi. Bu varsa zaten. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bilmeyenler hala olabilir. O yüzden söylüyorum. Gördüğünüz gibi çok küçük bir yere alıyor. Ama şu aşağıda da denizde görebileceğiniz gibi bütün köyü tepesine iniyor. Mesela bu ne kadar vuruyor? Şok dalgası hasarı, vuruş başına hasar 300. Şok dalgası da 200 vuruyor arkadaşlar. Doldurma maliyeti 40.000 iksirmiş. İsabet puanı da canı da 4400'müş. Bir golem ne kadar onu bilmiyorum. <laughs> Bak, kara kışlayı açmadım. Adam bunları toplasın yalnız. Saldırı yapılmış herhalde. Yenilmiş. Kesin çokçular bırakmamıştır ha. Bir de şu. Yok. Bu büyücülerin şeyi menzili ne kadar geride ya. Of, ben bunu istiyorum da çok fazla. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle abone olmayı unutmuyorsunuz. Bay bay.